Merhabalar, hoş geldiniz. Öncelikle bugün gündemimiz Arda Güler. Arda Güler'i soracağım size. Arda Güler'in Real Madrid transferini nasıl yorumlarsınız?
Gayet güzel yorumluyorum. Ülkemizden böyle kişilerin çıkması gerçekten mutluluk verici. Empati yaptığım zaman, böyle düşündüğüm zaman bir 17 yaşımdaki haline göre gerçekten ben de öyle bir takıma gitmek isterdim.
Peki sen Arda Güler'in yerinde olsan Real Madrid mi, Barcelona mı yoksa bir sene daha Fenerbahçe'de kalır mıydın?
Real Madrid seçerdim. Çünkü yani çocukken çok hayran olduğum bir kulüptü. Ben öyle yapardım açıkçası.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Evet, bugünkü konumuz Arda Güler. Arda Güler röportajımız son hızımızla devam ediyor. Öncelikle Arda Güler 20 milyon euro gibi bir parayla Real Madrid'e transfer oldu. Nasıl yorumlarsın? Ne dersin bize?
İyi para.
İyi para.
Cidden iyi para ve Türk futbolu açısından önemli bir gelişme yani. Çünkü şu anda Türkiye'nin en değerli ikinci oyuncusu oldu yani yurt dışına satılan.
Sen ne düşünüyorsun? Arda Güler 20 milyon Real Madrid.
İyi para kanka.
İyi para.
Güzel para.
Ya şöyle bir şey, ben 17 yaşımdayken evde CS 1.6 falan oynuyordum herhalde. Adam şimdi İspanya'da Modric'le Kroos'la oynayacak. Peki şimdi size şunu soracağım. Siz de 17 yaşındasınız. Fenerbahçe'de oynadınız. Hem Real Madrid istiyor hem Barcelona istiyor. Ama Fenerbahçe diyor ki gel bir sene daha bizde oyna. Sen ne yapardın?
Ben Galatasaraylıyım. <laughs> Galatasaray'a giderdim.
Ve şöyle bir dedikodu da vardı aslında. Deco Dursun Özbek'le görüşecek. Barcelona satın alacak. Bir sene de Galatasaray'ı kiralayacak. Avrupa tecrübesi edinsin diye. Bence güzel olurdu. Ama direkt Real Madrid seçtiği için öyle bir şey olmadı. Sen ne yapardın? Nereyi seçerdin?
Vallahi abi Fenerbahçe'de oynamazdım çünkü yıllardan beri şampiyon olamayan bir takım. Yani taraftarları bile çok üzgün bu durumda. Bundan kaynaklı Fener'de durmazdım. Yaptığını yapar. Barcelona veyahut da Real Madrid'e giderdim. Yani.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. 17 yaşındasınız. Fenerbahçe'de oynuyorsunuz. Real Madrid, Barcelona, Milan. Üçü de sizi istiyor. Ama Fenerbahçe Başkanı da diyor ki bir sene daha kal, şampiyon olalım öyle git. Ne yapardın?
Giderdim ya. Çünkü zaten burada iyi bir kariyer noktasına ulaştı. Zaten basamak olarak kullanacak artık futbolcular ilerleyebilmek için. O yüzden çok güzel bir noktada zaten. Kişilik olarak da ben çok seviyorum. Bu kadar küçük yaşta kendini çok iyi yetiştirmiş. Galatasaraylı olmama rağmen tebrik ediyorum yani onu. Ben giderdim.
Peki teklifi arttırsak, bir de kaptanlık versek Fenerbahçe'de. Bir sene boyunca.
He, bunu bir düşünebilirdim. Çünkü Türkler çok seviyor onu. Her takımdan herkes çok seviyor. O yüzden bir düşünebilirdim bunu. Ama yine giderdim ya.
Peki nereye? Real Madrid, Barcelona, Milan hangisi?
Real Madrid'e giderdim. Evet.
Kime sorursak zaten herkes Real Madrid dedi.
İyi tercih yaptı o zaman.
Ya şöyle bir şey var çünkü zaten hani orada Modric var, Kroos var. Daha çok tecrübe kazanacak. Peki şöyle bir şey daha sorayım. Sence başarılı olur mu? Şöyle Arda Turan gibi Daha yüksek seviyeye ulaşabilir mi yoksa Emre Mor gibi söner gider mi? Geri mi gelir buraya?
Bence yükselir. Çünkü bu yaşta bu kadar iyi bir ivme kazandı kariyerinde. Kişilik olarak da dediğim gibi çok iyi bir insan bence, yani dıştan görünüş şeklinde. Bir de magazinsel olayları çok yok. Yaşı da küçük zaten. Arda Turan biraz magazinsel olaylara katıldığı için bence kötü gözle bakılıyor artık. Bence daha iyi yere gelir yani.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Evet, Arda Güler röportajlarımıza son hızımızla devam ediyoruz. Evet, Arda Güler 20 milyon euro gibi büyük bir rakamla Real Madrid'e transfer oldu. Bunu nasıl yorumlarsınız? 20 milyon euro az mı? Değerinde mi?
Yani şöyle, maalesef ki ülkemizde aslında Arda Güler 20 milyon euroluktan daha fazla bir değer ama hani Türkiye'de gerek altyapılar olsun, gerek hani sporculara veren önem olsun. Arda Güler için 20 milyon euro belki az ama kendini kurtarması için, <laughs> kendisi için yeterli bir sebep. Ki zaten babasının paylaşımını gördünüz. Babası için birer bir gurur ve kesinlikle bizler için de bir gurur kendisi.
Peki şimdi orada çok imkanı var. Mesela Modric, Kroos gibi yanında büyük yetenekler oynayacak. Bu kendini geliştirmek için bir fırsat olabilir mi? Yoksa hani orada kendini kanıtlayamaz, geri mi döner buraya? Ne düşünüyorsunuz?
Aynen, ben spor hocasıyım bu arada. Tamamıyla hani kendi gelişimi için birer bir fırsat. Emre Mor örneğini de biliyoruz. Şımarmasa eğer, hani altından tat muhabbeti olmasa, hani karı kız ayağı olmasa çok iyi yerlerde olacaktır. Gerek tekne olsun, gerek oyun zekası olsun. Hani kendisi gerçekten süper bir sporcu, güzel bir kişilik.
Peki sizin 17 yaşınızda olduğunuzu varsayalım. Real Madrid, Barcelona, Milan gibi kulüpler sizin için yarışıyor. Ayrıyeten Fenerbahçe'den de bir baskı var. Bir sene daha oyna sonra gidersin diye.
Evet.
Siz bu durumda olsanız ne yapardınız?
Yani kesinlikle Fenerbahçe'nin bir baskı olması normal. Çünkü Arda Güler gibi bir değeri kaybetmek istemezler. Hani ancak bu işler duygusal olacak işler değil, profesyonel bakması gerekiyor. Ben Arda Güler yeteneğinde olsam teknik olarak Barcelona'yı seçerdim. Çünkü hani Barcelona daha çok tiki taka oyunu. Real Madrid ise daha çok hani güç, baskı, kuvvet oyunu. Arda Güler biraz kuvvetsiz olduğunu düşünüyorum. Barcelona'nın daha iyi bir tercih olacağını düşünüyordum ama tamamıyla artık kendisi ipler onun elinde.
Çok teşekkür ederim güzel yorumlarınız için. Şimdi bir de burada bir küçük bir kardeşimiz var. Şimdi ona da soracağız bakalım o ne yapmak istiyorsun. Sen Arda Güler olduğunu varsayalım. Real Madrid'e mi gidersin, Barcelona'ya mı, Fenerbahçe'de mi kalırsın?
Tabii ki de Barcelona'ya giderim. Çünkü Barcelona'da böyle köklü insanlar oynamış. Mesela Neymar, mesela Messi, mesela Arda Turan gibi insanlar oynamış. O yüzden Barcelona'ya giderdim.
Evet ama Real Madrid'de de oynamışlar ama sen Barcelona tercih ederdin değil mi?
Evet. Real Madrid'de de Ronaldo falan oynamış da. Yani Barcelona daha iyi. Real Madrid'de zaten Modric varken o 10 numarayı giyemez orada. Ama yani Barcelona'ya gelse bir tekim giyebilirdi de Real Madrid'de ona 10 numara giydirmezler.
Evet, Fenerbahçeli bir abimizi yakaladık. Bugünkü gündemimiz Arda Güler. Gerçi tüm Türkiye'nin gündemi şu an Arda Güler de. Abi 20 milyon euro gibi büyük bir transfer bütçesiyle Real Madrid'e transfer oldu. Ne düşünüyorsun?
Ben Arda'yı destekliyorum. Hangimiz olsak giderdik.
Peki abi sen 17 yaşında olduğunu varsayalım. Fenerbahçe'de oynuyorsun. Hem Barcelona istiyor, Real Madrid istiyor. Fenerbahçe'de bir sene daha burada kal, öyle git şampiyonluk yaşa diyor.
Bakın ben şunu söylüyorum.
Sen yerinde olsan ne yapardın?
Ben ailemden sonra en değer verdiğim şey Fenerbahçe. Ama insanlar yani geleceğini düşünmek zorunda. Bir sene sonra ne olacağı belli mi Arda'nın?
Doğru karar verdiğini düşünüyorsun o zaman.
Ben doğru karar verdiğini düşünüyorum. Ben burada Ali Koç'a da kızıyorum. Niye Ali Koç'a kızıyorum? 17,5 milyon euroyu daha önceden düşünseydin Arda'nın böyle olacağı belliydi.
Öncelikle kaç yaşındasın kanka?
21 yaşındayım abi.
21. 17 yaşındasın. Farzlayalım Fenerbahçe'de oynuyorsun. Real Madrid sana 20 milyon euro teklif vermiş. Ama seni Barcelona'da istiyor. Barcelona'ya mı gidersin, Real Madrid'e mi gidersin?
Real Madrid abi.
Real Madrid.
Aynen abi.
Ya Modric var, Kroos var. Benim için daha iyi olur diyorsun.
Eyvallah, eyvallah abi.
Dünya devi. Teşekkür ederiz, sağ ol.
Ederim abi. Eyvallah.
Ben size şöyle soracağım. 3 takımdan teklif var. Siz şu an Türkiye'de oynuyorsunuz. Real Madrid, Barcelona. İkisi İspanya'da. Bir de İtalya'dan Milan sizi istiyor. Nereye gidersiniz? Şehirsel olarak düşünün.
Ben giderim ya, bilmiyorum, fark etmez.
İspanya mı İtalya mı?
<laughs> İtalya.
İtalya. Milan. Tamam. Orada da kanıtlarsın kendini.
Hocam ikisi de euro veriyor değil mi İspanya'da?
Euro tabii. Euro üzerinden.
Dolarsa kabul etmeyeceğim.
Ben bilmiyorum, ben ikisine de giderim ya.
Ben de giderim ya, fark etmez.
Ama İtalya mı İspanya mı?
İtalya'ya giderim ya.
İtalya. Daha mantıklı. Kendini kanıtlarsanız ve orada euro, milyon eurolar kazanacaksın ya. Burada Türk parası değil yani. İtalya diyorsunuz.
Evet.
Ama şimdi ortada şimdi aşklık bir durum varsa değişir yani.
<laughs> Ne alaka?
<laughs> Kanka ama bir şey diyeceğim. Şimdi Fenerbahçe'ye aşıksan değişir yani, anladın mı?
Yani siz hangi takımlısınız mesela?
Ben Beşiktaşlıyım.
Beşiktaş.
Ben de Beşiktaşlıyım.
Tamam, Beşiktaş da diyor ki bizde bir sene daha oyna sonra gidersin.
Ya ben Beşiktaş'ı bırakmam.
Ya yok, ben giderim ya. Ben bırakırım ya. O kadar fanatik değilim.
Ben bırakmam.
Ama İtalya'da daha fazla kazanacaksın.
Yok, ben Beşiktaş'ı bırakmam.
Sen İtalya'ya giderim diyorsun.
Ben giderim oğlum, sen niye gelmiyorsun oğlum?
Oğlum Beşiktaş çünkü bırakmam.
<laughs> Tamam kanka.
Düşünce tarzı. Teşekkür ederiz.